Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda size FPS arttırma ile ilgili yardımcı olabilecek bir rehber hazırladık. İlk öncelikle şuradan gameloop ayarlarımıza giriyoruz. Buradan motor ayarlarına. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane seçeneğimiz var. Biri OpenGL, DirectX ve Otomatik. Benim size önerim DirectX seçmeniz. Eğer işlemciniz biraz daha güçlüyse ya da ekran kartınız zayıfsa OpenGL'ı tercih edebilirsiniz. Eğer ekran kartınız da iyiyse, işlemciniz de iyiyse DirectX seçmenizi tavsiye ederim. Oluşturma ön belleğini etkinleştirin. Genel render ön belleğini zorlayın. Ayrık grafikleri öncelikli olarak kullan. Bu ne demek? Şimdi şöyle açıklayayım. Örneğin sizin hem dahili grafik kartınız var, işlemcinin içinde bulunan, hem de normal ekran kartınız varsa eğer bu seçeneği aktif ederseniz ekran kartından çalıştırmaya sağlıyor. Eğer bunu iptal ederseniz de işlemcideki o düşük ekran kartını kullanmaya çalışıyor. Yani işlemcideki kötü olduğu için bunu aktif edin ki harici ekran kartındaki performansı şey yapsın, kullansın. Render optimizasyonunu açın, dikey senkronizasyonu etkinleştirin. AD ve hata ayıklaması ve sistem yetkilendirmesine gerek yok aslında. Eğer geliştirici değilseniz bunları açmanıza hiç gerek yok. Kenar yumuşatma ayarları olarak şurayı kapatın. Bellek ayarlarına gelince arkadaşlar görev yöneticisine girin. Burada performans sekmesi var. Şöyle belleğe geldiğinizde burada 16 GB yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi siz ben buna yarısını verdim. Yani 8 GB'ı oyuna kullanması için verdim. Eğer sizin RAM'iniz 8 GB ise buradan 4096 MB yani 4 GB'ı PUBG'ye ayırın. Eğer 4 GB RAM'iniz varsa da 2048 yani 2 GB PUBG'ye ayırırsanız sizin için güzel bir performans olacaktır. İşlemci ayarları olarak da sizin kaç tane işlemci çekirdeğiniz varsa onun her zaman yarısını verin. Ama benim size önerim 4 yapmanız. Eğer bilgisayarınız güçlü değilse 4 yapın. Çözünürlük ayarlarına gelince arkadaşlar ben tablet modu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 1920 çarpı 1440. Ekran DPI'yi 480 olarak ayarladım. Benimki böyle kalsın. Model ayarlarında zaten işimiz yok. Oyun ayarlarına gelecek olursak, eğer bilgisayarınız düşük donanıma sahipse SD 720p seçin. Eğer işte şöyle GTX 660 ve üzeri kartınız varsa, yani ekran kartınız varsa şunu seçebilirsiniz. Ama GTX 1060'tan daha yüksek ekran kartları varsa Ultra HD 2K'yı seçin. Oyun kalitesine gelecek olursak akıcıyı seçmenizi tavsiye ederim.
FPS kısmında ise 30, 40, 60 ve 90 seçenekleri var. Ben buradan ne 90 FPS seçtim. Kaydedip çıkıyorum hemen. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi gelin bir tane de maç atalım. Hem FPS'imiz artmış mı artmamış mı onu da öğrenebiliriz böylece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen eğitim sahasına geldim. Hiç maç atmakla uğraşmadım. Direkt şöyle FPS'i göstermek amacıyla. Ha, bir de oyun içi FPS ayarlarını da göstereyim size. Aslında ben akıcı yapmıştım. Bu otomatik kendi ayarlamış. Onu da göstereceğim. Otomatik ayarlamaması için. Ultra aşırı yapıyorum ben. Manuel ayarla. Benimki ekran 100 Hz olduğu için 100 yapacağım. Uygula dedim. Eğer sizinki 180 Hz falansa ekranınız, burayı sonuna yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Lobi kısmını da hepsini aşırı yapıyoruz. Verim kısmına geliyoruz. Buradan güç tasarrufu modunu kapatıyoruz. Grafikleri otomatik ayarlayı kesinlikle kapatın. Yoksa sürekli kendi ayarlar. Ben şuradan bir dakika. Ben buraya akıcı ultra aşırı yapmıştım. Ama bu otomatik ayarla dengeli almış kendi kendine. O yüzden şunu kesinlikle kapatın. Güç tasarrufu modunu da kapatın. Düzgünleştirmeyi açmanıza gerek yok. Stil kısmında yumuşak ayarlayın. Burayı akıcı yapın. Hub kısmını da akıcı aşırı yapın. Yani her şeyimiz akıcı olmalı. Şöyle gördüğünüz gibi çok rahat oldu. Şöyle size FPS'de göstereyim. Şöyle kare hızını göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada tablet modunu nasıl yapacağınızı çekmemi isterseniz yine yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.